Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir eğitim video setine hoş geldiniz. Ee, versiyon altıdayız bugün. Ee, bugün sizlere e, Journal temada footer kısmını göstereceğim. Ee, belki de en önemli kısımlardan birisi diyebilirim size. Ee, ve başlayalım hemen. Ee, footer kısmı, yani şu gördüğünüz alan oluyor. Ee, şu kısım Şu kısımda footer eklemişti. Ben burayı göstermeyeceğim. Ee, fazla temalarda farklı farklı yerlerde içeriyor. Şimdi kafanız karışmaması için ee, şu kısmı kaldırmak istiyorum. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Şimdi footer kısmı arkadaşlar, e, Journal temada footer bölümünde. Buradan da footer'a tıklıyoruz. Buradan şimdi e, bir, iki, üç, dört tane e, barımız var. Burada da bir, iki, üç ve dört. Ve altında e, sosyal icons, yani sosyal medya bağlantıları. Diğer altında da iki, iki tane var üst üste. Biri e, kredi kartı logoları, bir tanesi de e, tüm hakları saklıdır hakkın, yani yazısı, sitenin adına bir yazı. Onları düzelteceğiz bugün. E, şimdi baştan hemen başlıyoruz. Şimdi burada e, önemli bir kısma değinmek istiyorum. Bu kısım normalde e, sitenin e, katalog tarafında bağlantısı var. Şimdi burada hakkımıza tıklıyoruz. Mesela bu hakkımız buraya eklemiştir örnek. E, mesela biz buraya hakkımızda değil de işte yatıyor, atıyorum. Biz custom links'i e, şey yapacağız mesela, e, ne yapalım? Teslimat bilgileri değil de e, aynen teslimat bilgileri yapalım onu. Ya da çalışma saatleri yapalım mesela. Şimdi katalog bölümünden bilgi sayfalarına geliyoruz. Bakın burada zaten örnekleri açık var şu anki olanlar. Biz buradan bunların içeriğini değiştirmek için, bu kısmı içeriğini değiştirmek için ne yapıyoruz? Katalog bilgi sayfalarından hakkımızda. Burayı mesela eee, şöyle yapalım. Hakkımızda örnek yazı diyelim. Buraya hakkımızda yazalım.
Buraya da yazalım. Bunu kaydet diyelim. Şimdi şöyle bir yenileyelim. Bakın hakkımızda örnek yazı. Şimdi e, bunları tek tek Türkçeleştireceğim buradan. Gizlilik politikası örnek yazı. Buraya da kopyalayalım. Kaydettik. Şartlar ve koşullar diyelim. Örnek yazı. Bunu da böyle kaydedelim, fark etmez. Kaydettik. Ee, burada da teslimat teslimat bilgili örnek yazı kaydettik. Bir tane açıyoruz yine. Ee, buna ne yapalım? Çalışma saatlerimiz diyelim. Çalışma saatlerimiz ee, sıfır sekiz ee, sıfır bir ya da sıfır sıfır yapalım. Buraya ekliyoruz. Burada başka bir şey yapmıyoruz. Kaydete basıyoruz. Şu an eklendi. Şimdi buradaki önemli kısım, e, bunları değiştirdik ama aşağı kısım neden değişmedi? Neden aynı? Şimdi aşağı kısım footer'dan journal tema footer'a giriyoruz. Buradan ilk baştakine tıklıyoruz. Sonra burada hakkımız, burada e, zaten e, vardı. Yani e, bizim açtığımız oradaki ya da Türkçe'ye çevirdiğimiz. Burada teslimat bilgileri. Burada da gene öyle. Gizlilik politikası.
Şartlar ve şular yazdık. Bir tane de yeni eklemiştik. Ee, şöyle sıfırdan ekleyeyim. Artı yapıyoruz. Ne eklemiştik? Çalışma saatlerimiz. Buradan e, information'a eklendi. Yani e, burada bilgi sayfalarım oraya bağlı olduğu için burayı seçiyoruz. Buradan Ç'ye basalım. Çalışma saatlerimiz çıktı. E, şimdi bu kısma da e, biz genelde kurumsal yazıyoruz. Bu size kalmış bir şey. Yani sitenin, mağazanın ismini yazan da oluyor. Yazmak isteyen de oluyor falan. Ben kurumsal yazacağım. Kurumsal. Aşağıda yazıyoruz. Kaydete basıyoruz. Burası değişmiş oluyor. Teslimat bilgileri, çalışma saatleri. Ee, genelde biz bu kısımları e, Türkçeleştirip veriyoruz. Yani böyle hazır şekilde veriyoruz. Ha ben e, gene siz eklemek istersiniz, belki de silmek istersiniz, belki de değiştirmek istersiniz diye bu videoyu çekmek istedim. Ee, buradaki kısımlarda da aynı şekilde. Yani buradan e, bir tane açıp mesela ya da şöyle yapabilirsiniz. Mesela burayı iptal edersiniz. Buradakileri mesela burada sadece iletişim, iadeler, site map, markaları sol tarafa alırsınız. Burayı da kategoriler kısmı yaparsınız mesela. Ee, onu da göstereyim ben size. Buradan şimdi e, footer kısmına geliyoruz. Şimdi e, burayı bir silelim. Üçüncü taraf tabii ki şurayı siliyorum şu an. Burayı sildim. Kategoriler dedim. Başla. Buradan artıya basıyorum. Ee, mesela kadın ayakkabı. Mesela erkek ayakkabı. Mesela çocuk ayakkabı. Mesela hmm, spor ayak. Mesela öyle yazmayalım. Çantalar.
Bir tane de ekleyelim. Aksesuar. Şimdi bunlara e, kategorileri var farzı, e, fa, e, varsayalım. Bunlara kategorileri atamak için e, buradan e, ürüne de atayabilirsiniz ama genelde burada kategoriler kısmı olduğu için kategorileri atamak zorundayız. Yani başını kategori yaptık bunların. Buradan kategoriyi seçiyoruz. Sonra ben herhangi bir kategori ekleyeceğim. Fashion ekleyelim buna. Buna e, kategoriyi seçtik. Buna e, buna Baby Kids ekleyelim. İşte yani ben şu an rastgele ekliyorum. Siz orada kendi kategorileriniz çıkacaktır. Çantalardan bunu ekleyelim. Bunu da bunu ekledik. Kaydediyoruz ve şu an kategoriler gelmiş oldu. Nereye gidecek mesela? Biz nereye ekledik bunu? Bunu Application'a eklemişiz. Application'a gitti. Bu nereye gitti mesela? Fashion'a gitti. Mesela böyle böyle kategorilere gidiyor. Gelelim ee, haber bültenine. Yani e, haber bülteni genelde size e, bir aktivite, bir şey olduğunu haber veren bir bültendir. Mesela indirim olduğu zaman mailine, mailinize mail geliyor. Bu tür şeylerde kullanabiliyor, kullanılabilir aslında yani e, genellikle kullanıyoruz da genelde müşterimiz kullanıyor, bunu tercih ediyorlar. Onu e, Türkçeleştireceğim. Genelde biz e, ben buraya aslında yapmama gerek yok. Genelde ben Türkçe veriyorum müşterilerime yani yaparken. Onun için burada pek bir değişiklik yapmayacağım. E, ben şu alt kısma geçmek istiyorum. E, sosyal ikonlara geçelim hemen. Burada mesela e, ne eksik? Burada bir tane WhatsApp eksik. Mesela siz WhatsApp ekleyeceksiniz ya da bir şeyin linkini değiştireceksiniz. Burada en altta solda footer kısmında altta e, sosyal icons yazıyor mesela. Buraya geliyoruz. Burada Facebook mesela linki yok şu an boşta. Buna custom diyoruz. Burada bir tane atıyorum facebook nokta com slash crosairsoft diye kaydettik. Ama başına bunu eklememiz gerekiyor ki direkt atsın.
Doğru. Şimdi e, mesela biz buraya bir tane WhatsApp ekleyeceğiz. Artıya basıyoruz. Buradan e, buraya WhatsApp kopyalayalım, aşağı yapıştıralım. İkon seçelim. Seçelim. Buradan hmm, gene custom seçiyoruz link vereceğimiz için. Buraya da WhatsApp direkt e, atacak olan linkimizi giriyoruz. WhatsApp numarasına. Kaydede basıyoruz. Ve footer kısmımız tamamlamış oluyor. Facebook'a da link eklemiştik. İnternet kapalı olduğu için gitmez. Ee, şuraya da göstereyim size. Şimdi burada e, genelde bu ikonlar kullanılıyor. Biz genelde bunlara e, normal bizim e, kendi bonus, ondan sonra yapı kredi, Word tarzında şeyler yüklüyoruz. Tabii müşterinin isteğine göre değişiyor bunlar. İstemiyor, istemeyen oluyor veyahut da başka bir şey oluyor. E, ben altındaki yazıyı e, değiştirmeye göstereceğim. Mesela atıyorum biz genelde yazıyoruz e, müşteri adresi, fakat siz değiştirmek istiyorsunuz. Onu hemen göstereyim. Burada Footer Compati var. E, buradan düzenleye basıyoruz, tıklıyoruz. Buradan e, şuraya istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela iki bin on yedi CrosairSoft tüm hakları saklıdır. Nokta. Kaydettik, yeniliyoruz. Şu an değişmiş oldu gördüğünüz gibi. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, e, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu kalın.